Bu yıl Manisa'yı Basketbol Süper Ligi'nde temsil eden Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü kadrosuna önemli isimleri kattı. Birçok kez N B A'de forma giymiş Birleşik Amerikalı forvet Wayne Selden, Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü ile bir yıllık sözleşme imzaladı. Kulüpten yapılan açıklamada Wayne Selden'a ailemize hoş geldin diyor, yeşil beyazlı formamız altında başarılar diliyoruz ifadeleri yer aldı. Peki Wayne Selden kimdir? otuz Eylül bin dokuz yüz doksan dört Boston doğumlu olan Selden, kolej kariyerini üç yıl boyunca formasını giydiği Kansas Üniversitesi'nde geçirdi. iki bin on altı N B A draftına katılan ancak seçilmeyi başaramayan şutör guard, profesyonel basketbol kariyerine G League'de Iowa Enerji formasıyla başladı ve otuz beş maçta forma giydi. Sezonun geri kalanında ise N B A'de New Orleans Pelicans ve Memphis Grizzlies formaları terletti. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonuna N B A ekiplerinden Memphis Grizzlies'de sözleşme imzalayarak başlayan Selden, sezon boyunca formasını giydiği otuz beş maçta dokuz nokta üç sayı, bir nokta altı rebound ve bir nokta dokuz asist ortalamalarıyla mücadele etti. iki bin on sekiz on dokuz sezonuna da Grizzlies formasıyla başlayan Selden, sezon ortasında Chicago Bulls'a takaslandı ve çıktığı kırk üç N B A maçında sekiz sayı, üç nokta iki rebound ve bir nokta yedi asist ortalamaları tutturdu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna Çin'in Shandong Golden Stars ekibiyle başlayan Selden, Ocak ayında N B A G League ekiplerinden South Bay Lakers'a geçti ve on bir maçta on dört nokta sekiz sayı, üç buçuk rebound ve iki nokta üç asist ortalamalarıyla mücadele etti. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Avrupa'ya gelen Wayne Selden, İsrail'in Ironi Ness Ziona ekibiyle sözleşme imzaladı. on dört nokta dört sayı, iki nokta dört rebound ve iki nokta bir asist ortalamalarıyla takımının FIBA Europe Cup şampiyonluğunda başrollerden biri oldu. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu öncesinde N B A'ye dönen Selden yalnızca üç maçta forma giydikten sonra New York Knicks'ten ayrıldı ve ligimiz ekiplerinden H D I Sigorta Afyon Belediyesi kadrosuna katıldı. Türkiye'de forma giydiği yedi maçta on dokuz nokta dört sayı, dört rebound ve iki nokta dört asist ortalamaları tutturan Selden sezonu Ironi New Ziona'da tamamladı. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonuna ise İtalya'nın Verona ekibiyle başlayan Wayne Selden iki maçlık İtalya serüveninin ardından Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü ile sözleşme imzaladı. Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü kariyerinde Almanya Ligi M V P'liği, Almanya Ligi Sayı Krallığı, Turkish Airlines Euroleague tecrübesi bulunan Birleşik Amerikalı uzun Raymar Morgan'ı kadrosuna kattı. Sezona Galatasaray Nef formasıyla başlayan tecrübeli uzun Morgan, Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü ile bir yıllık sözleşme imzaladı. Kulüpten yapılan açıklamada Raymar Morgan'a ailemize hoş geldin diyor, yeşil beyazlı formamız altında başarılar diliyoruz ifadeleri yer aldı. Peki Raymar Morgan kimdir? Profesyonel kariyeri boyunca Pınar Karşıyaka, Panathinaikos, Ratiopharm Ulm, Tofaş, Unix Kazan, Asvel ve Galatasaray Nef formaları giyen Raymar Morgan, iki bin on yedide Almanya Ligi'nin sayı kralı ve M V P'si olmayı başardı. iki bin yirmi birde Basketbol Şampiyonlar Ligi'nin en iyi beşine seçilen Morgan, iki bin yirmi ikide ise Asvel'in Fransa Ligi şampiyonu olan kadrosunda yer aldı.